Geliyor, geliyor. Beş. Hamd senalar var. Alta geliyor. Altıncısına geliyor.
Evet.
Tamam mı? Şimdi altıncısında bir, cemaatla namazı anlatıyor. Cemaatla namazın arasında şey cemaatla namaz kılmanın fazileti ve sırrını anlatırken nuna giriyor. Fazilet ve sır ayrı şeydir. Nunu kullanıyor. Beni ilgilendiren bir, namazda giriş olan Elhamdülillah Rabbil Alemin kullanmıyor. Üçüncü tekil şahıs. Ben, sen, o. Alem, o alemlerin Rabbi. Er-Rahman Rahim, o. Rahman ve Rahim, o. Maliki Yevmiddin, o. Ben, sen, o. İyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'in, sen. De nun oluyor. Nun kullanıyor. Nada, K D de burada geçiyor. Şimdi namazın fazileti, sırrı anlatırken nuna giriyor. Nun da Hacer-ül Esved'i de çaktırmadan olayın içine sokuyor. Aynı bu nun gibidir diyor.
Aynen abi.
Çaktırmadan nunu izah etmiş oluyor. Hacer-ül Esved'i izahın saadetinde veya nunu anlatırken Hacer-ül Esved'i anlatmış oluyor.
Yani
Kur'an'da bazı harfler var ki diyor, öyle diyor, bazı harfler var ki e, şeyleri cem etmiş diyor. Bu e, cemaatler mesela diyor Kur'an'da e, değil ayetleri, kelimeleri, nunu, nabudu gibi bazı harfleri dahi mühim hakikatlerin nurlu anahtarlarıdır.
cemaatlara.
Anahtar olarak kullanıyor nun ve on dört tanedir. on dört tanedir. Tamam. Şimdi yirmi sekiz tanenin on dördünü kullanıyor hurufu mukattada. Onların içinde de çok ilginci nun harfidir. Ve o saadette geliyor. Nasıl ki diyor nun da cemaati simgeliyor. İslam esaslarının sonu olan şehadeti de diyor. Yani cemaati nerede temsil ediyor? Nun'da. Şehadeti de bütünselin şehadeti de Hacer-ül Esved'de yapıyor.
Yani ke
Hacca yapanların tüme, tümde cem olması. Namazdaki, namazdaki cemaatin, Beyazıt cemaati, İstanbul cemaati, şey Beyaz, e, Beyazıt bütün alemi İslam ve geçmiş. Peygamberden bu tarafa on dört saf var.
İmam tek. Öyle imam yok kardeşim. O şey e, munadi yok.
Münadi.
Munadi değil mi? Yani bir imam mihrapta Allahu Ekber secdeye giderken arkadaki saf ne diyor? O uzak olan munadi ne der?
Münadi. Aynen.
Allahu Ekber diyor o da. Şimdi imam tek arkadaşlar. İmam-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kabe'nin imamı. on dört tane saf var. Her bir safta da bir munadi asın imamı.
Evet.
Saf. İmam tek. O safta. Şimdi o safta namaz kılıyorsun. O safa nasıl giriyorsun? Nunla giriyorsun. Beyazıt Camisi, bütün zerratım on dört saf. Nun harfi bunu simgeliyor.
O kapıdan girecek. Başa giremez yani.
Başka giremez. Anahtar bu. Şimdi haçta da aynı şeyden herkes aynı şeye giriyor. Ama delik tek olduğu için tek olmak zorundasın. Tıkı bir tane. Ne kadar anahtar ne olursa olsun kapının bir tane anahtarı. Herkes aynı yerden sokacak.
Bu da ilginç ya.
Bir nevi abi barkod sistemi.
Aynı yerden sokacaksın anahtarını.
Şey,
Şehadetin, şehadetin anahtardır.
Tek olup aynı.
Tek. Aynı yere sokacaksın oraya. Herkes böyle diyecek böyle. Herkes duruyor tavafta. Bismillah, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyorsun. Girdin. Yoksa giremez. O zaman ne yaptı? altı milyon. altı milyon veya beş milyon hacca gitti. Hepsinin cemi oldu. O zaman ne yapıyorsun? O bütünseli sende cem oluyor. Çünkü tek hakikat oldun. Orada Hacer-ül Esved diyor ki özel alimdir, cahildir. Ee, beyazsın, siyahsın. Çocuksun, büyüksün. Kadınsın, erkeksin. Hayır. Ses aynı mı? Aynı hakikatsınız. Geldin, yani farklılıkların harmanlanıp tek olduğu şey. O böyle bir sistem çalışıyor.
Ama niyet bunun şeyini artırır değil mi yani?
E, tabii canım, hani derecesini artırır.
Derecesini artırır.
Ama en düşüğü veli. En düşüğü veli. Veli olur diyor. En ami diyor on altıncı sözde.
orada ha.
En ami diyor bir veli gibi makam alır. Çünkü verdiği kendisi, sen mi kendini verdin? Allah da diyor ki ben de bütün seni sana veriyorum.
Si- Sirayet var. Senden ona, ondan sana değil mi?
Evet, sirayet sistemi çalışıyor.
Sirayet sistemi çalışıyor.
Yani siyahlaşmasını da hani mesela adam en ami adam günahkar gitti ya be.
Evet.
Ya işlemediği günah kalmamış.
Sirayetten dolayı.
Orada ne yapıyor? Onun siyahlığı ona geçiyor.
Evet, sirayet.
Onun beyazlığı ona geçiyor yani.
Evet. Alı, verdiği aldı. Sirayet kanunu. Niçin Osmanlı'nın yaptığı camideki e, girdiğin zaman haletin farklı? Cumhuriyet döneminde yapılan camideki namaz kılarken hissettiğin farklı. Niye farklı? Çünkü sirayet var. Peki <coughs> Cumhuriyet döneminde yapılan <laughs> caminin taşları taş değil mi?
Osmanlı'nın da yaptığı da taş taş. Ha diyeceksin ki ne alakası var ya, o da taş. Soruyorum Allah aşkına ya, Sultanahmet'e, Beyazıt'e gittiğin zaman, e, ne bileyim Eyüp Sultan'a gittiğin zaman, Zeytinburnu'nda şurada yapılan camiye gittiğin aynı şeyi mi hissediyorsun? Peki taş değil mi? Çünkü orada sirayet var. Ruhlar girmiş, sirayet etmiş. Abi ne demek? Ya kardeşim sigara içmediğin halde sigara içene gitsen etrafın sigara kokmaz mı etrafın? Ektar dükkanına gitsen üzerine sinmez mi? İşte o Hacer-ül Esved'i de giden Müslümanlar adedince sirayet var.
Onların hepsi.
Evet.